Reis Borsa kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, temettü emekliliğini size anlatacağım. Bunu kendim uygulamaya başlıyorum en kısa sürede. Yani mesela bu çöküşlerde böyle hisse senetleri düşüyor ya. Burada temettü verimi yüksek olan hisse senetlerini seçeceğim. 5 tane hisse senedine yatırım yapacağım. Ve bunu da arkadaşlar katıl özelliğine katılan arkadaşlarım bana vermiş olduğu destekle yapacağım. Ayrı bir hesap açtım. Bu hesap üzerinden o hisse senetlerimi biriktireceğim. Ve periyodik olarak belli aralıklarla artık neyse arkadaşlarla paylaşmayı düşünüyorum. Neydi ne oldu diye. Yani katıldaki arkadaşlar o amaca hizmet etmiş olacaklar. Teşekkür ediyorum onlara. Onlara özel videolar hazırlamaya başladım. Gerçekten faydalı olacağını düşünüyorum. Yüksek temettü verimi olması lazım arkadaşlar. Temettü emekliliğinde hisse senedi seçme aşamasında nelere dikkat ediyoruz? Yani bakacağız, şirket her sene düzenli olarak temettü ödüyor mu? Ve ödüyorsa da ne kadar ödüyor? Gerçekten ciddi rakamlar ödüyor mu? Buna dikkat edeceğiz. Şirketin düzenli büyümesi var mı arkadaşlar? Yani geçmiş dönem karlarının üzerine katlayarak devam ediyor mu? Veya belli aralıklarla işte bir sene iki senede bir sermaye arttırıyor mu? Böyle şirketleri bulacağız. Kar geçmişi olan köklü şirketler, geçmiş dönem karları yüksek olan şirketler, öz sermayesi yüksek olan şirketler ve temettü yani patron kazandığı paradan kar vermeye meyilli olan şirketlere temettü emekliliği için yatırım yapacağız. Borsada işlem gören hisse senetlerini alarak uzun vadede temettüden hemen yukarı getireyim. Temettüden elde edilen pasif gelirin yaşam masraflarının karşılayacak düzeye gelmesidir. Şimdi arkadaşlar burada iki tane resim paylaştım. Bu resimler ne diye soracaksınız. Arkadaşlar bu ceviz nasıl ekilir resmi. Burada ne alaka diyeceksiniz. Şimdi ceviz, bakın alttaki resimde görüyorsunuz. Küçücük. Yani bizim bu temettü emekliliği için de bu yaşımızda küçük küçük böyle ekeceğiz. Birikim yapacağız. Yani tasarruflarımızda. İşte bakın orada işte 5 metre aralıklarla yapılması gerektiği. Onlar da işte bak yukarıdaki mantığını anlattım işte nasıl seçeceğiz? Yani buradaki o 3 tane mesela 5 metre aralığı yazmış ya, onun gibi işte yukarıda yüksek temettü verimi, düzenli büyüme, kar geçmiş olan köklü şirket. Şirketimizi bulacağız. Sonra ekeceğiz arkadaşlar böyle. Ektikten sonra her sene ya da her ay neyse bunu besleyeceğiz arkadaşlar. Örnek vererek anlatacağım. Örneğin Vestel. Vestel bir sene önce yani geçen sene bu zaman 10 lira 10 kuruşmuş arkadaşlar. Bir arkadaşımız dedi ki benim şu anda hayalini kurduğum şeyi geçen sene faaliyete geçirdi. Dedi ki ben temettü emekliliği için yatırım yapacağım dedi. Ne BES dedi, ne başka bir şey dedi, ne altın ne dolar, hiçbir şeye yatırım yapmam. Ben dedi temettü emeklisi olacağım dedi.
İyi bakalım. 10 lira 10 kuruştan 1000 not aldı. Yani 10.000 liralık bir yatırım yaptı arkadaşlar Vestel'e. Temettü tarihinde bakalım. Yani şu an için bahsedelim. Şu an 36 lira 60 kuruş. Bir senede 10.000 lirası 36.600 TL'ye ulaştı. Ne oldu? Hisse senedinden kazanmış oldu değil mi? Bir de arkadaşlar Vestel 8 liraya yakın temettü açıkladı. Bu da ne demek? 1000 çarpı 8 demek. Hadi stopaj kesintisi bilmem neydi falan küsuratlardı. Tam net hesaplayamadım şimdi. 7000 lira diyelim. Şimdi bu 7000 lira arkadaşlar ne olacak? Temettü ödemesi gerçekleşince 533 lira aylık ödemeye tekabül edecek. Yani normalde sizin kar payı olarak 533 liralık bir emeklilik ücretiniz aylığa tekabül edecek. İsterseniz sonuçta emekliliğinize daha olduğu için bu buradan gelen bu 7000 liralık parayla yeni hisse senedi alabilirsiniz. Ya da beklersiniz, ne zaman ki tekrar bir çöküş olur. O zaman nasıl olsa bu 36-30'a düşmüş, çok önemli değil. Çöküş olduğu zaman tekrardan 30'dan örnek veriyorum 7000 liralık bir pay alıp ilerleyen sene için, bir sonraki sene için daha fazla temettü alma şansınız olur. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Ya da yok, benim oradaki 1000 notum aynı şekilde dursun. Ben gelen temettüyü alırım. Ne kadarlık temettü geldi? 533 lira. Tamam. Bugün bir emekli 65 yaşında 3000 liraya maaş alıyor. Yani 2500 alan da vardır, bilmiyorum. 30 sene çalışıyor. Sonrasında işte 150 bin lira, 250 bin lira çıkış parası alıyor. Yani bu 150 bin, 250 bin ne de yatırım yapabilir. Kendi emekliliğini destekleyecek şekilde yıllık bir getiri elde etmek istiyorsa bu şekilde yapabilir. Ben açıkçası şöyle yapacağım. Bu katıldan gelen sizin desteklerinizi arkadaşlar 5 tane şirket seçeceğim. Bu 5 şirkete yatırım yapacağım arkadaşlar. Zaten oradaki yani en düşük paket seçmiştim. 15 liralık bir katıl ücreti var. Onun da herhalde kesintilerden sonra 12 lira gibi bir şey yansıyor. Bu buradan gelen arkadaşlar şeyde mantıkta bakın geçen sene 10 bin olan 36 bin lira ekstradan bir artış olmuş. Yani hisse senedi yükselirken kar ediyorsun. Hem de bir taraftan temettü emekliliğin için aylık bir 500 liralık bir destek olmuş oluyor sana. 5 tane şirket seçsen al sana 2500 lira ya da atıyorum 2000 lira ya da 1000 notunu düşünseniz o zaman 10.000 not aldığını varsay. 10.000 not alsaydın olacaktı? 80.000 liralık kar payı gelecekti. 12'ye bölün arkadaşlar. Yani çok ciddi şekilde bunu yapan arkadaşlar var. Daha önceden başlamışlar. Geç değil, keşfedeceğiz, bulacağız. Biz de yukarıdaki saydığım mantıklara göre yatırımlarımızı yapacağız. Arkadaşlar katıl butonuna destek verirseniz şimdiden teşekkür ediyorum. Ayrıcalık olarak ne var diye sorarsanız onu da söyleyeyim. Bir, katıla attığım videolarda arkadaşlar reklam yok. İkincisi Derinlik, aracı kurum dağılımı, takas analizi, bunlar da dönen oyunları arkadaşlar çizerek gösteriyorum. Bunları herkese paylaşmak istemiyorum. Yani ben burada bir emek harcıyorum. Reklam geliri açılmayacak şekilde orada paylaşarak o kişilere anlatacağım. Ayrıca katıldakilere özel Telegram grubu da var. Onlar oradan anlamadıkları konuları, soruları soracaklar. Onlara yardımcı olacağım. Kimse yanlış anlamasın arkadaşlar bu konuyu. Bu da benim bir projem. İhtiyacım olmayan bir şey. Pasif bir gelir elde etmek istiyorum. Ama işte bir taraftan da bunun mantığını insanlara anlatarak vermiş oldukları 10 lirayı belki 50 kere, 100 kere geri dönüş olacak şekilde aktarabilmek bu şekilde olacak. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın.